2008 krizinden beri, kapitalizmin yaşadığı 2008 krizinden beri neoliberal politikaların o kriz Avrupa'da, Batı'da, Amerika'da gelir dağılımını bozdu. İnsanları fakirleştirdi. İşsizliği arttırdı ve bunun sonucunda Avrupa'da ve Amerika'da sınıf siyaseti izlemeyen bir solun yokluğunda sağ popülist akımlar, neofaşist akımlar insanların öfkesini, hıncını, yani sisteme yönelecek öfkesini, hıncını aldı ve göçmenlere, işte LGBT'lere, şuna buna yönlendirdi. Yani bugün Orban'ın, işte Le Pen'in, Trump'ın, Bolsonaro'nun yükselişinin gerisindeki ana faktörlerden biri. Bakın Avrupa'da, Amerika'da şöyle bir teori var ve çok ciddi alıcısı var bunun. Büyük yer değiştirme diye bir kavram var. Diyor ki batılı neofaşist ideologlar, aslında şu an küresel bir gizli güç batıdaki beyaz medeniyetini sona erdirmek için mülteci akınını teşvik ediyor. Ve dolayısıyla Batılıları tıpkı eski geçmişteki kavimler göçü gibi ittiriyorlar. Dolayısıyla burayı Arabize ediyorlar, Araplaştırıyorlar, İslamize ediyorlar. Bu bir projedir. Buna karşı beyaz adamın üstünlüğünü savunmak gerekir. Bakın Ümit Özdağ'ın bütün fikirleri Batı'dan çalıntıdır. Yani Ümit Özdağ'ın Türkiye'yi mülteciler ele geçirecek, bu bir komplonun sonucudur ve belli bir projenin sonucudur vesaire tarzı iddiaları aslında doğrudan oradan besleniyor. Ve üstelik aynı şekilde.
Aşırı sağın aşırı mantıksız bir düşün dünyası var. O dünyanın yansımaları bunlar. Yani
ve bunlar evrensel fenomenler, yani bize özgü değil.
Evet.
Batı'da da var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Halbuki kriz, kapitalizmin kendi krizi, neoliberal politikalar yüzünden biz fakirleştik. AKP'nin 70 milyar dolarlık özelleştirmesi yüzünden biz fakirleştik. Göçmenler yüzünden fakirleşmedik. Ha ama ne oluyor? Siz dediğim gibi günah keçisi toplum şu an bütün ideolojileriyle, yani bir grup sosyalisti bir kenara bırakırsanız ondan sonra İslamcılar riyakarlıklarından yapıyorlar. Bir ortak hedef, günah keçisi bulmuş ve o günah keçisi üzerinden herkes kendini aklıyor. Ne güzel, enflasyon o yüzden yükseldi, işsizlik o yüzden var, açlık o yüzden var, yoksulluk o yüzden var, kadın tacizi o yüzden var. Hayır, yani böyle değil. Esas mesele, toplumun esas meselesi bizim kendi sorunumuz. Bu ülkeden kaynaklanan sorunlar, bu ülkenin yönetiminden, bu ülkenin düzeninden, bu ülkenin iktisadi modelinden kaynaklı sorunlar bunlar. Ama suçu bir başkasının üzerine atıp oh ne rahat demek çok kolay. Herkesin de işine geliyor.
Sığınmacıların gelişi de tam olarak aynı yönetimin sorumluluğunda. Yani şeyin altını sıklıkla çiziyorum. Suriyeliler Türkiye'ye umutla gelmediler.
Suriyeliler Türkiye'ye getirildiler. Bakın askeri operasyonla getirildiler. Yani Hatay üzerinden kontrol edilen o cihatçıların Hatay'daki operasyon odasının İdlib operasyonunun tamamı Suriyelileri bir yarma harekatıyla Şam'a, Halep'e kaçmak yerine Türkiye'ye sürmek üzerineydi. Bu operasyonla beraber Türkiye'nin müdahalesi için gerekli şartları yaratmak istediler. O dönem Davutoğlu Başbakan işte 100 bini geçerse gireriz diye başladığı bir ihale var. Daha sonrasında uluslararası
Çadırlar daha önce kuruldu zaten. Çadırlar daha önce kuruldu. Kamplar daha önce kurulmaya başlandı.
Van'da deprem oldu. Van depreminde çadır götürmediler. Onun yerine Kilis sınırına 100 bin kişilik çadır kent kurdular. Van'a çadır bulamazken yaptılar bunu. Yani ortada da Suriye falan yokken çadır kuruldu. Üstelik depreme gitmedi.
Tabii canım yani
Van depremine 2 gün sonra çadır gitti. Yani depodaki çadırlar kurulmuş, bekletiliyordu Suriyelileri.
ya bu işin Eğit Donat programı var. Obama'nın başkan seçildikten sonra yaptığı Mısır ve Türkiye gezileri var. Arap Baharı meselesi var. Orta Doğu'da ABD için arkaik olduğu düşünülen Baas rejimlerinin ya da onun kalıntılarının çökertilmesi operasyonu var. Yani unutuyor muyuz Hillary Clinton'la Davutoğlu'nun çak yaptıkları o görüntüyü? Erdoğan'ın halife hayalleri, hilafet hayalleri gördüğü Emevi Camii'nde namaz kılma hayal, yani bunlar bir boşlukta hayali olarak oluşmadı ki, bir stratejinin, bir planın parçasıydı. Emperyalizmle doğrudan bağlantılıydı ve tüm bunların sonucunu yaşıyoruz biz bugün gelinen noktada. Yani evet, ilk geldiklerinde bu insanları önce kamplarda muhtemelen enterne etmeyi düşündüler. Ama sonra bir baktılar ki Türkiye sermaye sınıfının ihtiyaçları doğrultusunda bu insanlar son derece ucuz iş gücüne tekabül ediyor. Ucuz iş gücü ne anlama geliyor? Hem insanları 3 kuruşa çalıştırıyorsunuz hem de aynı zamanda Türkiye'li işçiye diyorsunuz ki bak senin yerine çalışabilecek insan var. Eğer istemiyorsan, maaşında zam istiyorsan, insanca yaşam istiyorsan, sendikalı hayat istiyorsan sana seni atarım, Suriyeli'yi alırım. Suriyeli de diyor ki eğer sen herhangi bir şekilde sendika kurayım dersen, mücadele edeyim dersen sen zaten bu ülkenin vatandaşı değilsin, seni de sınır dışı ederim. Ya muazzam bir emek sömürüsü rejimi, bir emek cehennemi yaratıldı Türkiye'de. Kimse bunu konuşmuyor. Kimse bunu konuşmadığı için de, bunun üzerinden siyaset yapılmadığı için de bugünkü yazımda anlatmaya çalıştım. Türkiye'de solun kırıntısı düzen içi ya da düzen dışı olmadığı için solun olmadığı yerde sağcılık yükseliyor. Yani bu kadar net. Ve üstelik bu sağcılığın yükselişine maalesef olanca çaresizliğimizle artık hani her şeye gözümüzü kapadığımız için aman bu da geçecek, aslında öyle değil, 28 Mayıs'a kadar bekleyelim vesaire diyerek tahammül etmemiz bekleniyor. Yani tamam, zaten tahammül ediyoruz. Açık çeki en baştan verdiğimiz için şimdi diyebileceğimiz bir şey yok.
Ama bunları birilerinin söylemesi gerekiyor. Yani bu lay lay lom edebiyatının tamam bu sefer de işte Ümit Özdağ'ı da kaptığımıza göre bu iş oldu tarzı bir bakış açısının ben yine 2 gündür yaygınlaştığını vesaireyi görüyorum. Şimdi tamam güzel, matematiksel olarak zaten bu seçim kazanılabiliyorsa kazanılmasına kimse itiraz etmez. Gerçekten de hepimiz bunu istiyoruz. Ama ya bugün gelinen noktada aman hiçbir şey söylemeyelim, aman susalım, aman eleştiri yapmayalım vesaire. Tamam, ortalama bir seçmenin derdi bu olabilir. Ama öte yandan öyle ya da böyle kamusal sorumluluğu olan, hani bir şey söyleme derdi olan, yazan çizen insanlar için ya bizim öyle bir lüksümüz yok açıkçası.